Şimdilik beş beş V S'ye başlıyoruz.
El Primo!
Biz El Primo'lar Rosa'ya karşı savaşacağız. Hadi bakalım. ikiye bir yakalanmamaya çalışın. Aha. Lan güzel aldı bizim Esma. Esma o kutuları aç. Al biraz güçlensen. Ben de şunu alabilirsem kimse gelmeden.
Face of Fury!
Güzel. Bizimkiler bayağı güçlendi sanki. Of of of, arada kalacaksın ha. Arada kalacaksın. Kaç. Kaç Crow. Crow kaç. Kaçamadı be. Son anda aldım. Ölüyordum. Gel bakayım sen bir arkamdan. Gel.
Primo Punch!
Primo Watch. Bizim iki kişi orada var. Üç kişiler. Lan birbirine oto basmayın. Oto basmayın. Oto basarsanız birbirinize vurursunuz. El Primo'larda iş yok mu? Aha. üçe üç kaldık. Bu kadar beklemezdim. Kıstırıldık. Abi. üç lan Leon gitme. Al ya, tek kaldım ya. Ya Leon niye oraya gittin? Her yere ot atıyorlar.
The show must go on.
Heh, öldüm öldüm. Öldüm öldüm. Rosalar kazandı. Kaybettik. Niye böyle oldu? Az önceki maçı kaybettik. Şimdi Rico versus Colt yapıyoruz. Hadi bakayım inşallah Rico'lar alır. Yine kaybetmeyek. Şöyle yük toplamaya çalışıyorum ya. Ne kadar yük toplarsak o kadar kar. Şunlar için adam çıkmaz değil mi? Güzel vurdum. Aha. Abi nasıl ölüyorum ya? Üf, araya aldılar beni ya. Hadi Rico. Helal. Onu da al. Öyle yapma. Öyle yapma. Tüh be, ben çok basit öldüm ya. Keşke o kadar basit ölmeseydim. Aha. Crow'un da canı çok az kaldı.
Hadi. Hadi oyun çılgını. Yükün bayağı büyük. Yani ikisini bile alırsın yani. Oto atmayın arkadaşlar birbirinize. Oto atarsanız yanınızdaki kendi adamınıza vurursunuz. Ben hiç kendi adamımı göremeden öldüm ya. <laughs> ikiye iki kaldılar. Bakalım Colt'lar mı alacak, Rico'lar mı? Oto atarsanız birbirinize hasar verirsiniz. Al. Oyun çılgınlığı araya aldılar. Yine Colt'lar kazandı. Rakip kazandı yine ya. Hadi lan dönder, döndüremezsin ya. Karşıda altı yüklü var. Ah. Yine Colt'lar kazandı. Yine biz kaybettik. Şimdi Tikler Barley'e karşı. Bakalım bu sefer kazanabileceğiz mi? İki eldir kaybediyoruz. Bari bu el kazanalım. Şöyle seri seri kırabilirsem şunları. Yapma. Al şunu. Ya kutu alacağım diye öleceğim. Tik tik. No no no. Güzel. Bir tanesi tek değdi ama. Güzel, o da değecek. Nokta canı kalmış lan. Tikler herhalde biraz daha güçlü. Çünkü menzili uzun. Menzili uzun olduğu için güçlü. Müco ne yapıyorsun? Tikler bak ulti atmayın. Yan yanayken ulti atmayın. Çünkü ultiniz en yakındaki adama vuruyor. Yanarız. Şu adamları bir sıkıştır hele üstten ya. Biz şunları niye kesmedik hala? Gittiler gittiler. Aha. Adam sattım. Aa satmadım, ölmedi, güzel. Savaş taktiği kullanıyordum. Dedim karşı ölsün bizimki de ölsün dedim. <laughs> Şöyle. Leon'un çok az canı kaldı. Lan ne yapıyorsun? Bekle bir oyun bitsin. Bir tane adam var, onu da bir alalım. Şöyle. Ve tamamdır. Birbirinizi yiyebilirsiniz. <laughs> Hehe, Türk işi öldürdüm.
Aha. Ve sonra ben kaldım. <laughs> Piper ile Brock savaşı.
Get it.
Şimdi bakalım Brock'lar mı alacak, Piper'lar mı alacak? Aha, kaçış. Of, güzel aldım, güzel aldım. Temiz. Temiz kill. Şunları şöyle kırarsam. Güzel. Şöyle uzaktan vurmam gerekiyor. Piper da hiç yakından vuramıyor ya. Aldı üstüne keskin nişancı. O Brock aslında orada beni alırdı ama alamadı. Niye alamadı ben de anlamadım.
Kiss my grits.
Bak şuradan bir atış geliyor. Ben şöyle bir kör atayım. Lan bana niye atıyorsun? Sakin ol. Al.
Oh, my stars.
Al. Kestiler beni. Neyse bakalım kim kazanacak. Brock'lar alacak gibi gözüküyor. Maçı Brock'lar alır. Herhangi bir sıkıntı yaşamazlarsa Brock'lar alacak. üçe bir kaldı çünkü. üçe iki kaldı. Enes son kaldı. O attığı değseydi süper olacaktı ama değmedi. Çok iyi kaçıyor. Onu da vurursa mük olur. Kendi adamını vurdu Leon. Kaybederse hak etti bunu. Kaybederse bunu hak etti. Ama ve kaybetti. Leon sen bunu hak ettin. Şimdi son olarak hangi iki karakteri çarpıştıralım? B versus Carl. B'ler büyük ihtimalle alır ama tamam, B versus Carl yapalım. Herkeste var değil mi? Carl olmayanın var mı? Üst taraftakilerin hepsinin vardır ya. Üst taraflar Carl alsın. Üst taraftaki arkadaşlar Carl alsın. Alt taraftaki arkadaşlar B alsın. Hadi herkes hazır çeksin. Üst taraf Carl, alt taraf B. Be cool. Şimdi Carl B'ye karşı oynayacak. Bakalım hangi karakter kazanacak. İkisi de tek atan bir karakter. Tek atışı var iki karakterinde. Bir tane atıyoruz, sonradan dolmasını bekliyoruz. Öyle bir karakter. Ama ne bileyim, karlar güçlüdür ya. Karların alacağını düşünüyorum. Tamam, vurmayın birbirinize.
Ulti doldurmak için birbirinize vuruyorsunuz. Bekleyin, vurmayın. Sanki çok canımız var. Ultiler de dolmuyor ki. Değmedi be. Ya öyle üstüne balıklama atlamayacaksın işte, alırlar. Al. Değme be. Değme be. Abi B'ler B'ler yargı modon mu yaptı yo? Tamam, üç Carl bekle, vurma birbirine, bekle. Bekle, vurma. Sonuncu adam B mi Carl mı ona bir bakın bakalım. Vurma. Bir sonuncu adama bakın bakalım o hangi karakter. Bak B'miş hala, gördünüz mü? Bir düşman yaşıyorsa o düşman on adamı bile öldürebilir. Yani her şey olabilir her an. Bak birini aldı, gördün mü? Ve sona Karlar kaldı. Karlar kazandı.